26.000 dolarlık XPeng P7 Plus, elektrikli otomobil dünyasında dengeleri değiştirmeye aday çok iddialı bir model olarak karşımıza çıkıyor. Bu videoda XPeng P7 Plus'ın sunduğu tasarım anlayışı, teknik özellikleri, performansı, menzil kapasitesi ve Tesla gibi dev markalara nasıl meydan okuduğunu detaylı şekilde ele alıyoruz. Özellikle fiyat performans dengesi açısından bakıldığında, bu otomobilin elektrikli araç pazarında neden bu kadar ses getirdiğini net bir şekilde görmek mümkün oluyor. XPeng P7 Plus dış tasarımıyla ilk bakışta oldukça modern ve sportif bir karakter sergiliyor. Aerodinamik gövde yapısı, akıcı hatları ve geleceği yansıtan LED aydınlatma imzası araca premium bir hava katıyor. Ön bölümde kapalı ızgara yapısı elektrikli kimliğini vurgularken, ince far tasarımı otomobile agresif ama şık bir görünüm kazandırıyor. Yan profilde uzayan tavan çizgisi ve çerçevesiz kapılar, XPeng'in tasarıma ne kadar önem verdiğini açıkça ortaya koyuyor. Arka tarafta ise boydan boya uzanan stop lambaları modernliği pekiştiriyor. İç mekana geçildiğinde XPeng P7 Plus'ın sunduğu ferahlık ve teknoloji seviyesi dikkat çekiyor. Minimalist tasarım anlayışı sayesinde kabin oldukça sade ve kullanışlı görünüyor. Büyük multimedya ekranı, dijital gösterge paneli ve dokunmatik kontrol yüzeyleri sürücüye çağdaş bir deneyim sunuyor. Malzeme kalitesi, bu fiyat segmenti için oldukça tatmin edici seviyede. Yumuşak dokulu yüzeyler, kaliteli koltuk kaplamaları ve sessiz sürüş ortamı premium hissiyatı güçlendiriyor. XPeng P7 Plus'ın en çok konuşulan özelliklerinden biri sunduğu 440 mil yani yaklaşık 708 kilometrelik menzil değeri oluyor. Bu rakam günlük kullanımda ve uzun yolculuklarda sürücüye büyük bir özgürlük sağlıyor. Elektrikli otomobillerde menzil kaygısını önemli ölçüde ortadan kaldıran bu değer, XPeng'i rakiplerinin önüne taşıyor. Özellikle Tesla ile kıyaslandığında, daha uygun fiyatla benzer hatta bazı senaryolarda daha iyi menzil sunması dikkat çekici bir avantaj olarak öne çıkıyor. Performans tarafında XPeng P7 Plus oldukça dengeli bir yapı sunuyor. Elektrik motorunun sunduğu anlık tork sayesinde araç hızlanma konusunda tatmin edici bir deneyim sağlıyor. Şehir içi kullanımda sessizliği ve akıcılığıyla öne çıkan P7 Plus, otoyol sürüşlerinde de stabil yapısını koruyor. Süspansiyon sistemi hem konforu hem de yol tutuşu dengeli bir şekilde sunacak şekilde ayarlanmış. Bu da aracı hem günlük kullanım hem de uzun yol için ideal hale getiriyor. Teknoloji tarafında XPeng P7 Plus, segmentine göre oldukça zengin donanımlarla geliyor.
Gelişmiş sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve otomatik acil frenleme gibi güvenlik özellikleri sürüş güvenliğini üst seviyeye taşıyor. Aynı zamanda akıllı yazılım altyapısı sayesinde araç sürekli güncellenebiliyor ve zamanla daha da gelişen bir deneyim sunuyor. Bu durum XPeng'in geleceğe yönelik vizyonunu açıkça ortaya koyuyor. Multimedya sistemi kullanıcı dostu arayüzü ve hızlı tepkileriyle öne çıkıyor. Navigasyon, müzik, araç ayarları ve enerji yönetimi gibi birçok fonksiyon tek bir merkezden kontrol edilebiliyor. Sesli komut sistemi sayesinde sürücü dikkatini yoldan ayırmadan birçok işlemi gerçekleştirebiliyor. Bu da hem güvenliği hem de kullanım kolaylığını artırıyor. Batarya teknolojisi açısından XPeng P7 Plus oldukça iddialı bir noktada yer alıyor. Yüksek enerji yoğunluğuna sahip batarya paketi, uzun menzilin yanı sıra verimli enerji tüketimi sağlıyor. Hızlı şarj desteği sayesinde bataryanın kısa sürede doldurulabilmesi, günlük kullanımda büyük bir avantaj sunuyor. Evde, işte veya halka açık şarj istasyonlarında esnek kullanım imkanı sunması XPeng P7 Plus'ı pratik bir elektrikli otomobil haline getiriyor. Fiyat konusuna gelindiğinde 26.000 dolarlık başlangıç etiketi XPeng P7 Plus'ı rakiplerinden ciddi şekilde ayırıyor. Bu fiyat seviyesinde sunulan menzil, teknoloji ve donanım seviyesi düşünüldüğünde ortaya oldukça güçlü bir fiyat performans ürünü çıkıyor. Tesla gibi markaların daha yüksek fiyat etiketleriyle sunduğu bazı özelliklerin XPeng P7 Plus'ta daha erişilebilir hale gelmesi, elektrikli otomobil pazarında rekabeti kızıştırıyor. Sürüş deneyimi açısından XPeng P7 Plus oldukça rafine bir karakter sergiliyor. Elektrikli motorun sessizliği, yol gürültüsünün iyi izole edilmiş olması ve dengeli süspansiyon sistemi sayesinde sürüş sırasında konfor ön planda tutuluyor. Direksiyon tepkileri net ve yeterli seviyede, bu da araca güvenli bir sürüş hissi kazandırıyor. Özellikle uzun yolculuklarda yormayan yapısıyla dikkat çekiyor. Güvenlik donanımları XPeng P7 Plus'ın güçlü olduğu bir diğer alan olarak öne çıkıyor. Aktif ve pasif güvenlik sistemleri sayesinde hem sürücü hem de yolcular için üst düzey bir koruma sağlanıyor. Çarpışma önleyici sistemler, kör nokta uyarıları ve akıllı park destekleri gibi özellikler sürüşü daha güvenli ve stressiz hale getiriyor. XPeng markasının yazılım ve yapay zeka konusundaki yatırımları bu modelde açıkça hissediliyor. Araç içi sistemlerin akıcı çalışması, kişiselleştirilebilir sürüş modları ve kullanıcı alışkanlıklarına uyum sağlayan akıllı çözümler modern bir otomobil deneyimi sunuyor.
Bu özellikler XPeng P7 Plus'ı sadece bir ulaşım aracı olmaktan çıkarıp teknolojik bir yaşam alanına dönüştürüyor. Elektrikli otomobillerin çevre dostu yapısı düşünüldüğünde XPeng P7 Plus düşük karbon salınımı ve verimli enerji kullanımıyla sürdürülebilir bir seçenek sunuyor. Fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltması ve sessiz sürüş karakteri şehir yaşamına olumlu katkılar sağlıyor. Bu yönüyle hem bireysel kullanıcılar hem de çevre bilincine sahip sürücüler için cazip bir alternatif oluşturuyor. XPeng P7 Plus'ın global pazardaki etkisi giderek artıyor. Çin merkezli bir marka olmasına rağmen sunduğu kalite, teknoloji ve rekabetçi fiyat sayesinde dünya genelinde dikkat çekmeyi başarıyor. Avrupa ve diğer pazarlarda da ilgi görmesi, markanın gelecekte daha da büyüyeceğinin sinyallerini veriyor. Bu videoda XPeng P7 Plus'ın neden Tesla'ya ciddi bir rakip olarak görüldüğünü, sunduğu avantajları ve fiyatıyla nasıl fark yarattığını detaylı şekilde aktarmaya çalıştık. Elektrikli otomobil almayı düşünenler için bu modelin sunduğu değer gerçekten göz ardı edilemeyecek seviyede. Eğer bu tarz detaylı ve tarafsız otomobil incelemelerini seviyorsanız videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğiniz sayesinde daha fazla kaliteli içerik üretmeye devam edebiliriz. XPeng P7 Plus gibi geleceği şekillendiren otomobilleri birlikte keşfetmek için Oto Rehber'de kalın.